Anadolu'daki incir kültürü insanlık tarihi kadar eskidir. Ana vatanı Türkiye toprakları olan bu meyve buradan Filistin, Suriye ve daha sonrasında İran üzerinden Çin'e kadar yayılmıştır. Ülkemizde incir ağaçları 10 metre yüksekliğe kadar ulaşır ve 100 yıla kadar yaşayabilmektedir. Eski zamanlardan beri bir şifa kaynağı olarak kullanılan bu meyve toprağın tüm faydalı bileşenlerini toplayarak sofralarımıza gelmektedir. Zengin bileşik havuzu ile belirli aralıklarla rafine şeker içeren ürünler yerine tüketilen incir vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayarak birçok metabolik probleme iyi gelmektedir. İncir tüketiminin faydaları nelerdir? Ne zaman, ne kadar ve nasıl tüketilmeli? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde sadece 3 adet incir tüketiminin faydaları nelerdir? Bu meyve yüksek oranda hem çözünür hem de çözünmez lifler bulundurur. Çözünür lifler bir probiyotik görevi görür ve bağırsak dokusu için oldukça önemli olan faydalı bakterileri besler. Çözünmeyen lifler ise vücuttan sindirim kanalına su çekerek diğer besinlerin daha iyi emilmesini sağlar. Sadece 3 adet incir günlük diyet lifi ihtiyacının %20'sini karşılamaktadır. İç kısmındaki tohumlarda bulunan pektin maddesi bağırsakların çalışma fonksiyonlarını düzeltir ve sindirim sisteminin sağlıklı bir şekilde işlev görebilmesine yardımcı olur. Ayrıca içerisindeki asitler sindirim sağlığını geliştirerek şişkinlik ve hazımsızlık sorunlarına iyi gelir. Bağırsak dokusunda bulunan zararlı bakterilerin sindirim yolu ile dışarıya atılmasını sağlar. Bununla da kalmayan incir bulundurduğu bileşikler ile mide asidi için de olumlu etkiler gösterir. Mide ülseri ve gastrit gibi mide rahatsızlıklarını hafifletir. Öte yandan incir, fenoller, omega 3 ve omega 6 gibi yağ asitleri içerir. Aynı zamanda bakır, demir, magnezyum, manganez, fosfor ve potasyum gibi mineraller bakımından oldukça zengindir. Yüksek potasyum seviyeleri kan basıncının dengelenmesi için oldukça önemli sorumluluklar alır. Ayrıca incirlerde damarlardaki plak oluşum seviyelerini düşürdüğü bilinen çözünür bir lif olan pektin bulunur. Bu lif sadece bağırsak hareketlerini iyileştirmekle kalmaz. Aynı zamanda sağlıklı kolesterol ve şeker seviyelerinin elde edilmesine dolaylı yoldan yardımcı olur. Antioksidanlar bakımından zengin içeriği ile damarlara zarar veren serbest radikallerle savaşan incir, kalp ve damar hastalıklarının oluşum riskini azaltır. Tabii ki de burada kullanım zamanı ve miktarının doğru ayarlanması oldukça önemlidir. Öte yandan incir, serotonin üretiminden sorumlu olan vitamin türevlerini bol miktarda içerisinde bulundurur. Serotonin ruh halini yükseltir ve zihinsel stresi azaltır. Özellikle stres anında salgılanan kortizol hormonunun salınımını azaltarak sinir sistemimizi korur. İçerisindeki B vitamin türevleri beyin sinyallerinin verimliliğini arttıran ve sinir dokularının düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan sinir kılıfı olan miyelinin oluşması için gereklidir. Tüm bunların yanında fenolik bileşikler ile beyin hücrelerinde oluşan hasarların tedavisi için çalışır. Bu neden ile incir sağlıklı beyin fonksiyonları için oldukça önemli sorumluluklar alır. Kansızlığa karşı 3 adet incir vücuttaki demir eksikliği anemiye neden olabilir. Kuru incir hemoglobinin önemli bir bileşeni olan demiri yüksek oranda içeriğinde bulundurur. Kurutulmuş incirlerin kandaki hemoglobin kalitesini arttırdığı yapılan araştırmalarda kanıtlanmıştır. Her yaştan insan vücutlarına yeterli miktarlarda demir almak zorundadır ve demir alımının en lezzetli yollarından biri mevsiminde incir tüketimidir. Uzun dönemde kansızlığın sebep olduğu ve farkında bile olmadığımız halsizlik ve kronik yorgunluk gibi belirtilerin ortadan kaldırılması için çalışır. Hastalıklara karşı 3 adet incir. İncir antibakteriyel özellikleri ile çok güçlü bir antioksidan maddesidir. İçerisindeki yüksek miktardaki koruyucu ve güçlendirici bileşikle bağışıklık sistemini aktive ederek vücudun virüs temelli hastalıklara karşı savaşmasına yardımcı olur. Özellikle içerisindeki jel kısımları iltihap önleyici etkileriyle bilinen fenolik bileşikleri içerir. Bu madde boğazı yumuşatır, kuru öksürüğü giderir ve solunum yollarını rahatlatır. Bulundurduğu C vitamini ve su içeriği ile yüksek ateşteki dehidrasyonun oluşumunu engeller. Bununla birlikte C vitamini vücudun bağışıklık sistemini koruyan antikorların oluşmasına yardımcı olan beyaz kan hücresi üretimini uyarır. Bu da bakterilere ve virüslere karşı güçlü bir savunma duvarı oluşturur. Bu sayede bedeni zararlı bileşenlerden korur. Aynı zamanda bağışıklık sisteminin güçlü olmasını sağlar. Uzun dönemde grip, soğuk algınlığı ve nezle gibi hastalık dönemlerinde bizim yanımızda olur. Ayrıca incir içerisinde bulundurduğu bileşenler ile kanserli hücrelerin büyümesini önlemektedir. Antioksidanların yardımıyla vücuttaki toksinlerin hızlı bir şekilde dışarıya atılmasını sağlar. Serbest radikalleri vücut içerisinde arar, bulur ve nötralize eder. Bu da başta kolon kanseri olmak üzere birçok kanser türünün önlenebilmesi için oldukça önemlidir.
İncirlerde bulunan sayısız tohum patojenlerin vücuttan toplanıp atılmasını sağlayan mukusun oluşumuna da yardımcı olmaktadır. Bu neden ile kanserli hücrelerin vücutta yayılıp çoğalmasını engeller. Daha sağlıklı bir kemik dokusu için 3 adet incir. İncirlerde hepsi fizyolojik sağlığımızı korumaya yardımcı olan kalsiyum, magnezyum ve potasyum gibi birçok güçlü bileşik bulunur. Yeterli kalsiyum alımı sağlıklı kemiklerin korunması için önemlidir ve kalsiyum alımının en kolay yollarından biri incir tüketimidir. 3 adet incir yaklaşık 100 mg kalsiyum içerir ve bu da günlük önerilen tüketim miktarının %15'ini karşılar. Özellikle süt ürünlerini tüketemeyen kişilere günlük 3 adet incir tüketmeleri tavsiye edilir. Ayrıca her ikisi de eklem sağlığımızı korumak için gerekli olan bakır ve fosfor içeriğine sahiptir. Bu bileşikler vücuttaki kalsiyum kullanım kalitesini arttırır. İçerisindeki potasyum ve magnezyum kas kasılmalarını oluşturur, kas gerginliğini azaltır ve kas ağrılarını önlemek için mücadele eder. Aynı zamanda kemik ve kaslar için oldukça önemli olan bağ dokusunu güçlendirir. Güçlü bir bağ dokusu kaslara ve kemiklere binen yükü hafifleterek tüm beden sağlığımızı uzun dönemde geliştirir. Daha sağlıklı bir cilt dokusu için 3 adet incir. İncirin sahip olduğu antioksidanlar deri durumunu iyileştirir. Serbest radikallerin cilt üzerinde oluşturduğu hasarların azaltılmasına yardımcı olur. Böylece cildi koruyucu tabakayı güçlendirir. İçerisindeki A, C ve E vitaminleri sayesinde deri durumunu iyileştirir. Ek olarak kolajen üretimine yaptığı katkılar ile ölü deri dokusunun çok daha çabuk ve kaliteli bir şekilde değişmesine dolaylı yoldan fayda sağlar. Bu da yaşlanma belirtilerini uzun dönemde yavaşlatır. Bununla birlikte dolaşım sağlığına yaptığı katkılar ile saçlardaki oksijenin arttırılmasını sağlayan incir, saçların beslenmesini kolaylaştırır, kırık saçları kuvvetlendirir, saç tellerinin kalitesini arttırır, demir eksikliği nedeniyle oluşan saç dökülmelerinin önüne geçer. Öte yandan lif içeriği yüksek besinler kilo kontrolüne yardımcı olur. İncir diyet lifi açısından oldukça zengindir. 3 adet incir ortalama 10 gram diyet lifi içerir. Bu da günlük ihtiyaç duyulan diyet lifinin belirli bir kısmını karşılamaktadır. Aynı zamanda incir tüketimi şeker ihtiyacının en sağlıklı yollardan karşılanması anlamına gelir. Rafine şeker içeren ürünler yerine tüketilirse beden sağlığımızı geliştirir. Ayrıca beslenmenize incir eklemek sağlıklı yağlar üreten bağırsak bakterilerinin gelişimine de yardımcı olmaktadır. İçerisinde fermente olmayan lifler bulunur. Bu lifler midede şişerek tokluk sürecini uzatır ve kilo kontrolüne yardımcı olur. Bulundurduğu C vitamini ise vücuttaki yağ hücrelerinin enerji Metabolizmasında kullanılmasını teşvik eder ve miktarları doğru ayarlanırsa kilo kontrolünü çok daha kolay bir hale getirir. Bununla birlikte incirlerin içerisinde bol miktarda bulunan folik asit vücut dokularımız için çok önemlidir. Bu asit vücuttaki yeni hücrelerin sağlığının korunmasına yardımcı olur ve büyüme döneminde özellikle gerekli bir bileşiktir. Folik asit alımının en kolay yollarından biri kuru incir tüketimidir. Vücuttaki kan yapıcı hücrelerin sayısını arttıran bu asit organ ve dokulara daha rahat ve kolay bir şekilde oksijenin taşınmasını sağlar ve tüm vücut fonksiyonlarımızı geliştirir. Peki incir tüketiminin herhangi bir yan etkisi var mı? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı? Nasıl, ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? İncir toprağın birçok bileşenini içerisinde bulundurur. Ne kadar sağlıklı olsa da aşırı ve yüksek miktarlarda tüketilirse vücudumuz için negatif durumlar oluşturabilir. Öncelikle incir ne kadar sağlıklı olsa da temelde bir meyvedir ve belirli bir şeker oranına sahiptir. Bu neden ile şeker hastaları incir tüketirken ılımlı ve dikkatli olmalıdır. Bununla birlikte kontrolsüz incir tüketimi bulundurduğu posa ve lif nedeniyle sindirim sisteminde gereğinden fazla kalarak sindirim problemleri oluşturabilir. Bu problemlerin en başında bağırsak sistemindeki rahatsızlık hissi gelmektedir. Bu neden ile incir tüketiminin miktarı doğru ayarlanmalıdır. Ayrıca rafine şeker içeren ürünler yerine tüketildiğinde kilo kontrolüne yardımcı olan incir aşırı miktarlarda tüketilirse kilo problemlerine neden olabilir. Öte yandan günümüzde kullanılan bazı ilaçların içerisinde incir yaprakları ve incir özü bulunmaktadır. Bu neden ile belirli ilaçlarla etkileşime girebilir. Eğer sürekli olarak ilaç kullanıyorsanız düzenli olarak incir tüketmeden önce doktorunuza danışın. Peki incir ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Uzmanlar özellikle Ağustos ve Eylül ayları arasında vitamin ve mineral kaybının yüksek olduğu dönemlerde haftanın 2-3 günü günde bir porsiyon incir tüketilmesini önermektedir. Özellikle yulaf, süt, yoğurt ve diğer birçok sağlıklı ürünü tatlandırmak için incir kullanabilirsiniz. İçerisinde rafine şeker bulunduran ürünler yerine tüketildiğinde uzun dönemde sağlık seviyeniz yükselecektir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza kuru inciri ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.